Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umuyorum ki mikrofonda ya da görüntüde herhangi bir sorun yoktur. Ee, miyopum iki, iki dereceye yakın miyop olduğum için şu televizyonun sesini kısayım. Kısayım, kısamıyorum. Tele, televizyonu algılamıyor. Algılamıyor, tamamdır, algıladı. Algılattırırım ben. Şimdi dostlar. <clears throat> Merak etmeyin, dünkü kafamda değilim. Şu anda kafam on numara güzel. İyi. Sizin tabirinizdeki iyi yani. Yeni eğitim iksirini alalım. Şuradan hemen gelelim bağalım. Ee, savaşları yapacağım direkt. Ee, Şubat iki bin yirmi dört dördüncü gün olarak atacağım. Zira o şekildeyiz. Bu arada şöyle hemen göstereyim. Ee, A Z İnkılap dalmış bizden on üçe. <laughs> Kendisi on, on beş, on üçe dalmış. Ulan on beşe dal bari. Niye on üçe dalıyorum? Saçmalık. Her neyse. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi size geçen aylarda, geçen haftalarda bahsettiğim üzere e, demiştim ki şu King of Clan'ın önünde bitireceğiz diye. Zira adamların yaptıkları savaşlara baktığımızda on yedi, on iki, sıfır olarak görüyoruz. Şu anda da zaten savaş bitimine görülmüş olduğumuz üzere on iki saat var ve sadece bir yıldız almışlar. Büyük ihtimalle öyle görünüyor ki King of Clan'ın önünde bitireceğim. Ee, bu hesapların, bu hesapları düzenlemeyi de unuttuğum halde bu arada bu şekilde. Zaten size demiştim ben, e, altın birde küme, kümede kalma için mücadele edebilirim diye. Ve e, bunda yanılmadım. Tabi diğer klanlar çok daha iyi ama King of Clan'ın gelmesi gerçekten benim için şanslı bir durum oldu. Umarım e, bu ligden çıktıktan sonra Şubat ayını hesaplarım için gerçekten kaliteli bir aya döndürebilirim. E, öyle umuyorum. İnşallah öyle de olur. Ee, şimdi bu hesap hangi hesaptı? Şey yok, günler. Okey. Bir belediye on üçüm, o halde şu on ikili on ikilere bir göz gezdireyim. Klan kalem yok, yüksek ihtimalle de almayacağım bu köyleri ama yine de göz gezdirmenin zararı olmaz. Mesela klan kalesiz buraları bile alırım aslında. dört seviye elektro ama kraliçe yok, bir şey yok. Hani çok da riske gerek yok. Zaten e, dört tane insan var. dört kere üçten on iki yıldız alacağım. iki yıldız da arkadaş almış. Toplam on dört yıldızla artı on dört şekilde, artı on şekilde önüne geçelim diye amacım var. Okey, burayı alırım gibi ya. Koruyucu var mı? Yok. Ee, iki tane tekli var ama alırım ya. Arkadaki tekli. Ama yok ya. Niye şansımı zorlayayım ki, değil mi? Niye şansımı zorlayayım? Aynen. Şu belediye on birleri ben direkt indireyim ya. Şu kartal topundan aynen öyle Ce- tekli cehenneme doğru girdiğimde burayı hallederim. dokuz ele. dokuz elekli olsun. Ben yine hallederim. Zaten kraliyetim yeter ya. Belediye on birin nihayetinde hiçbir şey olmaz. Şuradan balon yok. Bir elektro, bir elektro daha. Ee, bir elektro, bir elektro daha. Ben şuraya geçeyim.
Ee, X'e or- oradan vurmaya başladı. Kra- ta- balon yoktu değil mi? Yoktu. Tamamdır. Şuradan saldım gitti hava savunmasına bir dondurma. Şu tekliye hava savunmasına bir dondurma. Şuraya bir öfke. Ee, tamamdır. Kraliçeye bir dondurma yeter. Öfkeyi ziyan etmeye gerek yok. Ee, kraliyeti tamamdır. Attım gitti. Çünkü oradan direkt merkeze girecek. Merkezde elektrolarla birlikte oranın içinden geçecek. Ee, öfkeye hiç gerek yok ya. Aynen öfkeye hiç gerek yok. Sıfır gerek. Aynen öfkeyle dondurmayla arkayı halledeceğim zaten. Okey. Tam şu noktada hava savunmasını e, tekliği aynı anda donduramadım. Hava savunmasına bir tane daha attım. Ziyanı yok. Kraliyet zaten hayatta, tamamdır. Şuradan kral temizleye temizleye gelsin. Aynen öyle. Şuraya bir öfke daha attım gitti. Elektrolar hızlansın. Okey dostum. Ben ne kadar profesyonelim böyle liglerde. İki okçuyu nereye atayım? Şuraya mı atsam, şuraya mı atsam? Şuraya altın deposuna attım gitti. Kralın özelliğe bastım ve okey. Tekli cehennem son bir elektron daha öldürdükten sonra kendisi de yaşamına veda ediyor. Bu hayattaki görevini tamamlıyor. Aynen öyle, tamamdır. Üçledim. Ee, bu arada şeye çok şaşırdım arkadaşlar. Dün paylaştığım video. <laughs> Ben e, o videonun ortalama izleme süresine baktım. Çok düşük olacağını düşünüyordum. Ee, o ka- yani doğru düzgün konuşamamıştım bile o videoda ama baktım iki buçuk dakikaya. Yani benim o kadar güzel videolarım bile iki dakika ortalama izleme süresine zar zor gelirken öyle neredeyse doğru düzgün cümle bile kuramadığım o videomun iki buçuk dakikaları zorlaması beni bayağı bir şaşırttı yani. Yani bunun sırrı nedir? Yani YouTube'da yükselmek için konuşmamak mı gerekiyor? Konuşamayan biri mi olmak <laughs> gerekiyor? Kafası kıyak biri mi olmak gerekiyor? Bu konudaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi bana yazın lütfen hemşerim. <laughs> Bu konu gerçekten çok şaşırdım çünkü. Hatta ilk baktığımda arkadaşlar şuradaki istek şeyden de yayından kalmıştı. Köy inceleme isteği kalmış, o önemli değil. Ee, ilk baktığımda on dört kişi izlemişti ve on dört kişinin izleme ortalaması iki dakika kırk altı saniyeydi. Dehşet bir şey bu. Ee, bu videoyu yayınlandıktan hemen önceki videoya bakın, videolar kısmından arkadaşlar. Bu videonun hemen önceki videosuna bir bakın Allah aşkına. O videoyu nasıl iki dakika kırk altı saniye dayanarak izleyebiliyorsunuz? on bin kere iç çekiyorum o videoda. Şöyleyim bak.
Evet arkadaşlar. Böyleyim oğlum, nasıl izliyorsunuz lan? <laughs> Ben o zaman hep böyle yapayım. Bu bayağı izleniyormuş, böyle iç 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 çekeyim falan. Ben hiç anlam veremedim ona ya. Nasıl bir denklem var? Nasıl bir algoritma işliyor bu YouTube'da? Allah aşkına ya. Neyse. A- Anlamadım gitti. Bu arada bu belediye on beş şey on altı. Allah, şu on beşe bir bakayım. <laughs> Allah'ım, hakikaten anlamadım. Çok şaşırdım ya. Ben ben o kadar düşük olacağını bekliyordum ki bir dakikayı çok geçmez diye düşünüyorum. Bir baktım iki kırk altı. Nasıl dedim ya? Niye izledi insanlar o videoyu bu kadar? <laughs> İnsanlar eee, şeyi seviyor herhalde. <laughs> Bu tarz şeyleri seviyor herhalde. Neyse. Şöyle belediye on dörtlere bakalım. Belediye on dörtlere bakalım dostum dostum. Şöyle on üç. Tamam, buraya alırız değil mi? Bir zahmet. Kraliçe yok ama alırız. Yani alırız belediyeyi. Alamayabilirim. Alabilirim. Aman belediye köşede ne uğraşacağım, dal işte. Şöyle belediye on ikimsi kıvamında bir yer gelsin de oraya dalayım hadi. Ya işte tamam, ne uğraşacağım öyle. Bak, şurayı göstermeden edemeyeceğim. Şurada çok yüksek pro zihniyetimde bir şey göstermek istiyorum. Bakın hemşerim. Çok önemli. Clash of Clans'ın temelini anlatacağım size. Dostlar bir dakika, kalemi kapat bakayım. Bak şimdi şurada bir altı alayım. Bak şimdi. Kalemi tekrar aç. Dostlar, elektro saldırısında hangi hangi tarafa meyilli dalmanız gerekiyor şu an? Bir düşünün. Düşünün. Verdiniz mi cevabı? Okey. Sol tarafa meyilli dalmanız gerekiyor. Neden? Hemen göstereyim. Bak. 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 Kaya saçar. Kaya saçar. Gördünüz mü? Mevzu. Mevzu bu. Ne oldu? Burada bir daire olmuş oldu. Peki bunlar ne tarafa meyilli? Bunlar şu alt tarafa meyilli. Tam olarak bu tarafa meyilli. Tam olarak bu tarafa meyilliler. Yani bina yoğunluğu ne tarafta? Şuradan binayı kestiğiniz zaman yukarı doğru giden herhangi bir koridor yok. Ama aşağıda bakın, e, kaya saçar cehennemler de bu tarafa meyilli ve buradaki bütün binalar da bu tarafa meyilli. Yani buradan kestiğiniz anda elektrolar tam olarak şu taraftan şu şekilde gidecekler ve tam koridorların üzerinde de tekli cehennemler olmuş olacak. Anladınız mı? O yüzden asla yukarıya doğru girmeyin hemşerim. Bu tarz düzenlerde tekli cehennemlerin olduğu aşağı tarafa meyilli girmeye çalışın. Ee, o şekilde tekli cehennemleri yolunuzun üzerinde şey yapmış olursunuz. Tek dezavantaj kartal topu tabii arkada kalır ama pff, yani o da bu kadar üç tane tekliği indirdikten sonra kartal topu da bir zahmet ordunun dağılmasına bakıyor. Ordu dağıldıktan sonra kartal topu da çok fazla işlevli hale gelmiyor. Çünkü kartal topunu kartal topu yapan asıl etken kartal topunun alan hasarıdır bildiğiniz üzere. Dolayısıyla o da işin birazcık şansa, birazcık da sizin kraliyeti vesaire ya da elinize aldığınız görünmezlik gibi büyüleri iyi bir şekilde kullanabilmenize göre değişkenlik gösteren unsurlara göre sonuç veriyor. <laughs> Evet, cümleyi güzel kurdum. Dünün aksine bugün çok iyiyim hemşerim, evet. Aman Allah'ım, on dakikadır konuşuyorum. Saldır. Saldır saldır, on dakikadır ne anlatıyorsun dayıcım, saldır. Evet, bu arada yavaş yavaş dayı olmaya doğru, zaten aslında bir dayıyım da yirmi beş yaşındayım. beş sene sonra belki de dayı diyecekler bana. Hiç de dayı gibi gözükmüyorum ama. yirmi beş yaşında bu kadar gencim, aman Allah'ım, nasıl bir genetik. <laughs> Kendi genetiğimi o açıdan çok seviyorum. Yani asla yaşlanmayan bir genetiğim var. otuz yaşında belki de yirmi iki falan gözükeceğim. Her neyse. Mustafa Sandal da elli yaşında bu arada. <laughs> Bilen bilir. Bu ila, geleceği Mustafa Sandal olabilirim. Her neyse, ben ne diyordum? Ee, plana ihanet etmeden. Hayatta kendime çok ihanet ettim arkadaşlar ama planıma bu oyunda ihanet etmeyeceğim. Geliyorum. Aman Allah'ım, edebiyat parçalayarak geliyorum. Şuradan bir dondurma koruyucu özelliğine ihtiyaç hasıl olduğunda basarız ama şu anda değil. Şuradan öfke öfke koruyucu özelliğe bastım. Hasıl değildi aslında ama bastım. Burada sözümü çiğnemiş olduğumu kabul ediyorum. Ee, kraliyeti tam olarak kaya saçara gönderdim ve göndermeyi başardım. Niyetlerimi gerçekleştirdim. İki elektro merkeze doğru. Bunu bilerek yapmadım ama yine de iyi sonuç verdi. İşte hayatta da böyle bilmeden iyi şeyler yapabiliyorsunuz. Ama bu sizin pro olduğunuzu göstermez. Aynı şekilde şu anda da benim pro olduğumu göstermez ama ee, yine de pro proca bir hareket yapmış oldum. Kraliyetin üzerine atmış oldum. Mancınığı şuradan şuradan atayım ki. Neden buradan attım? Size soru, mancınığı niye buradan attım? Çünkü hemşerim burada top var. Yani nasıl atayım oradan? Bir zahmet tabii ki diğer kanattan atacağım. Atmama gerek de yoktu gerçi. Kralın özelliğine bastım. Kraliyetin özelliğini yapıştırıyor. Ok, iki tane okçuyu da Puma'ya armağan ediyorum. Bu arada Puma e, şeyine muhabbetini çok iyi yapmıştık. Geçen bir pom, Puma muhabbeti yapmıştık e, arkadaşla. Hakikaten Pumalar tam böyle aslanla şeyin arası neydi o? Aslanla e, aslanımsa ama aslan değil. Ama aslında bir aslan. Da, zaten o yüzden daha aslan diyorlar. Onun bir muhabbetini yapmıştık. Puma'ya armağan ediyorum. E, ve buradan bütün Pumalara da selam gönderiyorum. Ben de kendimi zaten bugünlerde takdir edersiniz ki sırtlanlarla savaşan bir aslan gibi hissediyorum. <laughs> Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Gelelim hemşerim. Ee, şey yapsam mı ya? Video tam kararında oldu. on iki dakika. İki part halinde mi yayınlasam? İki part hali, iki part hali, iki part mı? İki part mı, üç part mı? İki part mı, üç part. Te Hmm. İki part olsun, ben bunu burada bitireyim. Nedeni nedeni de bende kalsın hemşerim. Birazcık da gizemli takılalım. Oh yeah baby. O halde. <laughs> Dünkü kafalar devam mı ediyor? Kendinize iyi bakın hemşerim, bu videoluk bu kadar. Yağ gibi aktı kaydı video. Kayak merkezinde adeta bir Uludağ'da kayar gibi kaydınız bu videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki yani yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.